Rusya'ya karşı yapılacak bir harekatı da meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Kadavra lekeleri falan yok. Nasıl olacak sevgili dostlar? Rusya katliamı, Rusya katliamı görüntüleri işte vesaire hep böyle döndü. Hiç olayın bu taraflarına bakmadılar. Buça kasabasından görüntüler yayınlayarak A B D'nin askeri müdahalesi için kulis yaptığını söyledi. Sözde Buça katliamı ile ilgili şu verdiğim örneklerin maalesef Türk basınında yer almaması da çok önemli. Ya hocam nasıl olur da bu katliamı reddedersin, niye burada Rusya'yı falan savunuyorsun gibi bir anlayış çıkmasın. Ben doğru neyse onu savunuyorum. Amerika'nın daha önce buna benzer yaptığı bir sürü örnek var Irak'ta, Suriye'de. Bunları görmeyeceğim, bilmeyeceğim. E, ha tamam diyeceğim, Putin o zaman suçlu, inanalım. Sevgili dostlar, merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Bugün çok önemli bir video analizle karşınızdayım. Sevgili dostlar, bugün özellikle basında da çokça yer bulan ama aslında tam manasıyla bence Gladio'nun tuzağına düşülen bir Buça, sözde Buça katliamı hususunu sizlere anlatacağım. Neden sözde dedim? Onu da delilleriyle burada aldığımız notlardan açıklayacağım. Sevgili dostlar, ısrarla biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Biden bir takım açıklamalar yapmıştı bu Rusya-Ukrayna hususuyla alakalı. Ne dedi? Israrla Biden diyor ki Putin savaş suçlusudur. Savaş suçlusu olarak yargılanacak. Bakın, Putin savaş suçlusu olarak yargılanacak diyor. Niye böyle bir şey söylüyor ısrarla Biden? Neden söylediği şimdilerde daha iyi ortaya çıktı. Şimdi Gladio bunu hep yapıyor. Yani biz bu örneklerin, Buça'daki örneklerin Irak'ta da gördük, Suriye'de de gördük ama sonrasında kurgulanmış olduğunu veya başka gerekçelerle işte diğer devletlere atıfta Ukrayna milislerinin buradaki en önemli hususu var. Şimdi birazdan söyleyeceğim. Rusya yapmış gibi bir anda Ukrayna fotoğrafları basına sızdırdı. Batı hemen buna sahip çıktı. Amerika hemen buna, NATO sahip çıktı. Rusya'yı ısrarla savaş suçlusu göstermek ve özellikle dünya kamuoyunda bu anlamda bir yani Rusya'ya karşı yapılacak bir harekatı da meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Ben bunu daha önceki videolarda özellikle anlattım. Hatırlarsanız bu NATO'nun özellikle Avrupa'nın doğu sınırı başta olmak üzere Avrupa'ya yığdığı yüz bin kişilik ordudan bahsetmiştim. NATO'nun şu an burada yani Polonya, Letonya, biraz daha aşağılara Romanya, daha da içleri Avrupa'nın gidersek Almanya vesaire buralara yığdığı, Yunanistan, buralara yığdığı çok sayıda önemli NATO askeri var. Yaklaşık yüz bini geçti dedim bunların sayısı. Ve ısrarla hala asker sevk etmeye devam ediyorlar. Bu kadar asker sevk etmenin amacı ne? Sadece Rusya-Ukrayna konusunda caydırıcı olması mı? Tabii ki hayır. Bir harekat planlıyor. Özellikle şeytani üst akıl, bu küresel akıl, global monarşi Avrasya'yı tamamen kuşatmak adına, ki buradan Türkiye'de payını alacak. Her ne kadar NATO ülkesi olsa da göreceksiniz, Türkiye'yi de bu anlamda bir kuşatma gayreti var. Daha önceki videolarımızda çok anlattık. Yani Rusya'ya karşı bu kuşatma sadece Rusya değil, Rusya özelinde bütün Avrasya'ya bir savaş açmış durumda küresel global monarşi. O yüzden Biden dedi yeni dünya düzeni kuruluyor, buna biz öncülük etmeliyiz. Buna öncülük etmesi için bu Avrasya'nın Ve Asya'nın enerji anlamında batıya açılan kapısı niteliğindeki Rusya'nın ve Türkiye'nin güçsüzleştirilmesi gerekiyor. Hatta mümkünse onların istediği yönetimlerin yerleştirilmesi isteniyor. Rusya'daki amaç sadece Moskova, işte Rusya mı? Hayır, Putin, özellikle Putin. Kaddafi modeli, bir Saddam modeliyle sudan sebep bahanelerle ürettikleri Gladio yöntemleriyle, provokasyonlarla liderleri önce güçsüzleştirip sonra savaş suçlusu ilan edip müdahale ederek sözde Rus halkına da bakın sizi bir despottan, bir diktatörden kurtardık algısı yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi bakın buradan size söyleyelim. Şu Buça'daki olaylarla alakalı şimdi size buradan söyleyeceğim, okuyacağım. Ukrayna ordusu geldikten dört gün sonra, bakın Ukrayna ordusu geldikten dört gün sonra Rus katliamı propagandası başladı Buça'da. Şimdi görüntülerdeki cesetlere bakıyoruz sevgili dostlar. Kadavra lekeleri yok. Bakın çok enteresan. Katılaşmamış bedenler, pıhtılaşmamış kanlar ve Rus yanlılarının taktığı beyaz bantlar var cesetlerde. Şimdi bunlar çok önemli. Pıhtılaşmış kanlar, beyaz bantlar vesaire. Bu, yani ama kadavra lekeleri falan yok. Nasıl olacak sevgili dostlar? Veya başka bir husus. Rusya ile yine Ukrayna arasında Türkiye'de biliyorsunuz görüşmeler meydana gelmişti Dolmabahçe'de. Bu gerçekleştirilen görüşme, yüz yüze gerçekleştirilen görüşmelerin ertesi günü bakın otuz Mart'ta tüm Rus birliklerinin Buça'dan tamamen çekildiği belirtilmişti resmi kaynaklardan. Buça'dan tamamen o çekildiği husustan bir gün sonra otuz bir Mart'ta, bakın resmi örnek veriyorum size. Resmi örnekler veriyorum. Belgeler veriyorum. otuz bir Mart'ta Buça şehrinin belediye başkanı Fedoruk video mesajında şehirde Rus ordusunun olmadığını söyledi. O yayınladığı videoda Fedoruk hiçbir şekilde bir Rus varlığının kalmadığını belirtti. Şehrin belediye başkanı. Şimdi başka bir husus var. Ona da bakalım. Ukrayna'daki bölgesel savunma güçlerinin liderlerinden ki Azov taburunun en cani, en katliamcı aşırı milliyetçi neo-nazi grubunun en önemli önderlerinden Sergey Korotkikh. Bakın Sergey Korotkikh ve grubunun bir ve iki Nisan tarihlerinde Buça'nın ele geçirildiğine ilişkin fotoğraf ve videolar yayınladığı ortaya çıkmıştı. Şimdi bununla alakalı bir iki Nisan'da Korotkikh şehre girerek burada fotoğraflar yayınladı. Buça şehrinin ele geçirildiğine dair fotoğraflardı, videolardı. Ama bu paylaşımlara da herhangi bir katliamdan bahsedilmiyordu sevgili dostlar. Madem katliam vardı da Rus ordusu çekilirken katliam yaptı da niye bu fotoğraflar o bir ve iki Nisan'da yayınlanmadı? Sonuçta şehri ele geçirenler belli. O Azov taburu gelip oraları ele geçirdi. Ukrayna milislerinin en önemli grubu. İki Korotkikh, Sergey Korotkikh, ayrı bir parantez açmak lazım. Belki başka bir videoda tamamen bu şahsı anlatmak lazım. Yani küresel aklın en önemli adamlarından biridir Korotkikh. Yani Zelenski'yi de aslında bu anlamda zor duruma düşürüyor. Ama farkında değil Zelenski. O da bu zaten oyunda bir piyon olduğu için o da söylenenlere zaten harfiyen uymaya çalışıyor.
E bunu da görüyoruz sahada. Yine başka bir husus. Bakın başka bir belge. Buça'daki olaylara ilişkin Rusya Savunma Bakanlığı, ki en can alıcı noktalardan biri burası. Bu Buça'daki olaylara ilişkin Rusya Savunma Bakanlığı bir video yayınladı. Bakın bir video yayınlıyor. Çarpıcı bir video. Bu yayınlanan videoda yine Azov taburu komutanlarından az önce anlattığım Korotkik'in Ukraynalı bir askere sivillere ateş emri verdiği görülüyor. Orada Ukraynalı asker diyor ki, Ukraynalı asker Korotkik'e, efendim diyor kollarımda mavi bant yok, ne yapalım? Ateş edin diyor. Mavi bant yoksa ateş edin diyor. Mantığa bak. Yani bu şekilde bunlar yayınlanan resmi belgeler, bu videolar, ama nedense dünya basını, Gladio'nun birçok o emrindeki, küresel güçlerin emrindeki dünya basının birçoğu öyle bir servis etti ki bunları. Oo, Rusya büyük katliam yaptı vesaire. Yani şu an bir şey oluşturmaya çalışıyorlar. Bu anlamda bir psikolojik savaş yürütmeye çalışıyorlar. Dünya kamuoyunda Putin'i bu anlamda katliamcı, savaş suçlusu, Biden'ın dediği gibi savaş suçlusu ilan etmeye çalışıyorlar. Maalesef Türk basınının bir kısmı da bu oltaya düştü. Yapacak bir şey yok maalesef. Yani direkt Rusya katliamı, Rusya katliamı görüntüleri işte vesaire hep böyle döndü. Hiç olayın bu taraflarına bakmadılar. Yani Irak'tan, Suriye'den hiç mi insanlar Orta Doğu'daki yaşananlardan akıllanmaz ya? Orada biliyoruz Gladio'nun neler yaptığını. Nasıl böyle sahte propagandalar, görüntüler oluşturduğunu. Suriye'de bununla ilgili bir sürü örnek var. Şimdi başka bir husus. Bütün bu hususlar bak şimdi bu da enteresan. Israrla Putin'i bir savaş suçlusu göstermek istiyorlar dedik ya. Şimdi Gladio bu tarz çalışmaları dedim ya dünyanın pek çok yerinde yapıyor. Irak'ta bunu özellikle Saddam konusunda nükleer işte çalışmalar, Saddam şöyle Saddam böyle yapacak, işte bize saldırı hazırlıyor, şudur budur, dünyayı tehdit ediyor. E sudan sebep bahanelerle oraya girildi. Yine İngiltere rol oynuyordu. Bakın unutmayın. O zaman Tony Blair vardı. Yine İngiltere rol oynuyor. Burada da İngiltere rol oynuyor. Boris Johnson. Tesadüf mü? Değil. O zaman da İngiltere. Sonra Tony Blair ne dedi? Özür diledi. Ya biz dedi Irak'ta yanıldık. Irak'taki olaylar bu konuda özür diliyorum falan diye açıklamalar yapmıştı, hatırlayın. Tony Blair. Eski İngiltere Başbakanı. Tony Blair'dan bahsediyorum. Hep aynı oyun. Bakın orada da İngiltere vardı. Şimdi Rusya-Ukrayna konusunda da Rusya'yı savaş suçlusu, bir Putin'i Saddam modeli, Kaddafi modeli yapmak için yine İngiltere Amerika ile beraber partner çalışıyor. En önde ikisi var. Amerika ile İngiltere var. Zaten Kremlin geçtiğimiz haftalarda bir açıklama yapmıştı. Rusya'ya karşı düşmanca tavırları bulunan birinci sıradaki kişi Boris Johnson'dır demişti. Bütün bu hususlar çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla İngiltere olayı tesadüf değil. Bakın o İngiltere yüzünden o zaman dünyayı, kamuoyunu bir baskı oluşturup Irak'ı Amerika işgal etti. Bir buçuk milyondan fazla Müslüman öldü. Bak bu olaylar çok önemliydi. Başka bir husus, kendi içlerinden bir adam, A B D'li gazeteci, önemli bir gazeteci. Bakın Michael Tracey, A B D'li gazeteci. Michael Tracey Twitter'da yaptığı bir paylaşımda Ukraynalı yetkililerin, aynen söylüyorum, Ukraynalı yetkililerin Buça kasabasından görüntüler yayınlayarak A B D'nin askeri müdahalesi için kulis yaptığını söyledi. Kendi adamları söylüyor bunu. Amerikan kamuoyunda da buna benzer fikirler var sevgili dostlar. Yani Amerika O yüz bin kişilik NATO ordusunu boşuna buraya yığmadı. Yunanistan'da dibimizde Dede Ağaç'tan tutun da Yunanistan'daki o Sautna Adası Amerika'nın önemli gizli üslerinden biridir. Araştırın sevgili dostlar. Sautna Adası'na bir sürü askeri personel yığdı. Bunları boşuna mı yaptı? Yunanistan'a bir sürü hibe silahlar verdi. Helikopterlerden tutun da vesaire, savaş uçakları, şu bu ağır silahlar, Stinger füzeleri, bunları boşuna mı yaptı Amerika? Tabi Rusya'ya karşı bir müdahale planlanırken Türkiye'ye de karşı bir müdahale olacak. Bunu da planlıyorlar. Bununla paralel Türkiye'yi de bir yerden sıkıştıracaklar. Ama önce Putin'i devirmek istiyorlar ki ben önceki videolarda Putin emperyalizme savaş açtı dediğimde bana neler neler Rusçu musçu. Ya kardeşim benim de Rusya'yla çatışan taraflarım var. Ben Türkiye cephesinden bakıyorum. Her zaman söylediğim bir şey. Yani ben Rusya'yla Orta Asya, Türkistan coğrafyası başta olmak üzere pek çok coğrafyada zaten çatıştığım, anlaşamadığım noktalar var. Bunları da söylüyoruz zaten. Ta okyanus ötesinden gelip yine buraları karıştırıp Avrasya'ya bir kuşatma yapıp buradaki yeniden Asya çağını başlatmak istemeyen, yeniden bir kendi yeni dünya düzeninde kendi egemenliklerinin olmasını isteyen bir Batı blokundan, bir NATO blokundan bahsediyoruz. Bunu açık açık söylediler. Daha ne yapmaları lazım adamların? Bu çok önemli. Yine önemli bir örnek. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, o da bu olaylarla alakalı bir açıklama yaptı. Buça olaylarıyla alakalı. Birleşmiş Milletler, bakın açık açık çağrıda bulundu Zaharova. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin acilen toplanma çağrısında bulundu Zaharova. Ve Kiev'in barış görüşmelerini bozma, bakın çok önemli. Kiev'in barış görüşmelerini bozma ve provokasyonu tırmandırma girişimlerinin ele alınmasını istedi. Bu reddedildi sevgili dostlar. Bu çağrı reddedildi. Niye? Dönem başkanı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İngiltere var şu an. İngiltere, tabi dedim ya İngiltere de bu işin içinde, bunu reddetti. Şimdi tesadüf mü? Değil. Niye reddediyorsun? Açık açık söylüyor Zaharova. Gelin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bunu düzgün bir şekilde araştıralım bakalım. Kim yapmış? Kiev'i de burada tuzağa düşürüyorlar. Yani şu barış görüşmelerinin olmasını istemeyen küresel üst akıl aynı şekilde Türkiye'de de bu barış görüşmelerinin nihai anlamda neticelenmesini istemiyor. Türkiye'nin buna öncülük etmesini istemiyorlar. Barış görüşmeleri olmasın, olacaksa da bizim istediğimiz sınırlar çerçevesinde Putin'siz bir barış görüşmesi olsun. Zaten Putin'i tamamen silmişler. Israrla savaş suçlusu ilan edilmesinin sebebi bu Putin'in. Bu anlamda çok önemli. Peskov açıklama yapmıştı. Ne demişti? Kremlin sözcüsü Peskov, eğer üstümüze çok gelirlerse, yani Rusya'nın mevcudiyeti tehlikeye girerse biliyorsunuz nükleer tehditte bulunmuştu. Şimdi nükleer tehdit ne demiştim o zamanlar da söyledim. Bu tamamen Rusya'nın elindeki bir güç. Bu güç kartını psikolojik savaş olarak kullanıyor Rusya. Ama bir güç daha var ki onu psikolojik savaş olarak kullanmaz. Direkt, direkt yani bu olaylarda eğer biraz daha Putin'in bu şekilde üstüne gelmeye devam ederlerse Putin doğalgazı kesme olayını direkt kullanabilir. Bugün Avrupa Birliği, bakın Avrupa Birliği yüzde kırk oranında Rusya'ya doğalgaz konusunda Avrupa Birliği üyeleri bağımlı halde. Hele ki Almanya yüzde elli beşini Rusya'dan karşılıyor doğalgazın. yüzde elli beşini. Şimdi bu anlamda Avrupa'yı da doğalgaz konusunda bir korku sarmış durumda. Yani bugün kuzey akım bir boru hattını Putin kesse veya Yamal Avrupa doğalgaz boru hattını Rusya kesse Avrupa'da Almanya başta olmak üzere doğru düzgün fabrika çalışmaz. O fabrikalar işlemez hale gelir. Avrupa bunu bilmiyor mu? Biliyor. Avrupa bunu biliyor. Avrupa'nın içinde bu anlamda eğer yarın öbür gün devam edilecek olursa Putin'e karşı işte ne bileyim yeni yaptırımlar veya farklı şeyler bu anlamda doğalgaz boru hatlarını durduracak şekilde gelişmeler meydana gelir diye Avrupa'nın içinde de çatlak sesler meydana gelmeye başladı. Kim mesela bunlar da? İtalya. İtalya Dışişleri Bakanı bakın Di Maio geçenlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki Rus gazına yönelik yaptırımları veto etmeyeceğiz. Yani bunu İtalya'nın Dışişleri Bakanı Di Maio yaptı ki İtalya bu anlamda hayır diyor, biz bunu veto etmeyeceğiz diyor Rusya doğalgazına. Putin ruble şartını koydu. Avrupa bir tutuştu, iki bağırdı, iki çağırdı. Ne oldu? Mecburen yapmak zorunda. Rubleyle alacaksın kardeşim. Bitti. Yani bunu yapmak zorunda. Ha bunu yaptı değil mi? Veya yapmadı. Rusya'ya karşı veya bu hamleler, Batı'nın bu provokasyonları, Buça gibi provokasyonları devam etti müddetçe, devam ettiği müddetçe Putin de doğalgaz kartını kesebilir. Bugün bakın Türk akımı projesi var, çok önemli. O da Karadeniz'in üzerinden Marmara'ya, Marmara'dan Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya giden petrol boru hattı. Türkiye için çok önemli. on sekiz, bakın yanlış söylemeyelim sevgili dostlar, on sekiz milyar metreküp Türkiye bu hatta ihtiyacını karşılıyor. Avrupa ise on altı milyar metreküp gaz akışı sağlanıyor. Yani Türkiye'de on sekiz milyar metreküp, Avrupa'ya on altı milyar metreküp gaz akışı sağlanıyor. Türk akımı bu doğalgaz boru hattında. Hatta Putin açılışını yapmıştı hatırlarsanız iki bin yirmi yılında. O zaman sekiz Ocak iki bin yirmide faaliyete girmişti. Şimdi bunların hepsi önemli hususlar sevgili dostlar. Dolayısıyla Putin, Moskova bu anlamda doğalgaz kesme olayını gündeme getirirse çok büyük sıkıntı yaşar Avrupa. Ha, Türkiye'ye doğalgazını keser mi şu anda düşünmüyorum. Türkiye zaten Avrasya'da tarihi bir mevzilenme içine girmiş durumda. Rusya'nın da hala Türkiye ile ilişkileri iyi noktada. Bunu da her fırsatta söylüyorlar. Sergey Lavrov, Rusya'nın en önemli devlet adamı, mister No lakaplı Sergey Lavrov da Türkiye ile iyi ilişkilerini her fırsatta söylüyor, her platformda. Dolayısıyla bu konuda Avrupa'yı da bir tedirginlik sarmış durumda. Gelecek dönemde bakalım neler olacak. Bu Buça, sözde Buça katliamı ile ilgili şu verdiğim örneklerin maalesef Türk basınında yer almaması da çok önemli. Sadece birkaç basında bunlar yer alıyor, o kadar. Ama Türk basını ısrarla onlar da bu Gladio'nun tuzağına düşmüş durumda. Bu basın psikolojik savaş anlamında çok dikkatli olmalı sevgili dostlar. Ben kısaca sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi bu videoyu izledikten sonra ya hocam nasıl olur da bu katliamı reddedersin, niye burada Rusya'yı falan savunuyorsun gibi bir anlayış çıkmasın. Ben doğru neyse onu savunuyorum. Bakın size bir sürü örnek verdim. Resmi örnek. Şimdi bunlara inanmayacak mıyız? Yani dolayısıyla şu verdiğim resmi örnekler çok çok önemli. Hepsini bir daha burada saymayayım şimdi. E dolayısıyla ben şimdi bunları görmeyeceğim. Amerika'nın daha önce buna benzer yaptığı bir sürü örnek var Irak'ta, Suriye'de. Bunları görmeyeceğim, bilmeyeceğim. E aa, tamam diyeceğim. Putin o zaman suçlu, inanalım. Böyle bir şey yok. Körü körüne inanma yok. Ve bu ortaya çıkacak, göreceksiniz.
Bu barış görüşmelerini de ısrarla bu şekilde o yüzden bozmaya çalışıyorlar. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videomuzu özellikle beğenip paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda bizi başka platformlardan, yani Facebook vesaire diğer platformlardan takip eden dostlar aynı şekilde YouTube'dan da videolarımızı takip edebilir. Hoşça kalın.